Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, Yüce Rabbim gazanızı mübarek, kılıcınızı keskin eylesin.
Sizin için dua edeceğim hünkârım. Kafirlere, düşmanlara karşı zafer kazanmanız için dua edeceğim.
Mihrimah'ım, harem sana emanet. Gülfem ve Afife Hatun her daim senin yanında olacaklar. Zinhar Cihangir'i ihmal etmeyiz.
Siz bizi düşünmeyin. Hasretinizden gayrı hiçbir üzüntümüz, sıkıntımız olmaz inşallah.
İnşallah. Gülfem.
Gazanız mübarek olsun hünkârım.
Amin. Allah'a emanet olun.
Bir gözüm burada olacak Mihrimah. Sık sık gelirim yanına.
Gelmeyin sultanım. Gelmeyin.
Ne demek şimdi bu?
Sizinle aramızdaki tek bağ hünkârımız. O burada değilken sizin yüzünüzü görmek, sesinizi duymak istemiyorum.
Sultanım, münakaşanın kimseye faydası yok. Aksine birlik olup birbirimize tutunmalıyız.
Validemin kanına girenlerle birlik olmam ben. Onların ellerini sıkmam. Sümbül Ağa, Mercan Ağa. Hünkârımız dönene kadar Şah Sultan'ın saraya girmesini yasaklıyorum.
Boyundan büyük laflar etme Mihrimah. Sen ne hakla bana yasak koyarsın? Hünkârımızdan gayrı kimse beni bu saraydan kovamaz.
Ben başka sultanlara benzemem. Benim adım Mihrimah Sultan. Hürrem Sultan'ın kızıyım ben. Sizi değil saraydan, istersen payitahttan bile kovarım. Kim mani olacakmış çıksın karşıma da göreyim.
Sultanım, sarayın usulleri ve tehammüller gereği...
Kes sesini. Sarayın usullerini senden öğrenecek değilim. Bu sarayda istemiyorum. Eğer gelecek olursanız, başta Mercan Ağa olmak üzere birçok kişinin kellesi gider. Karar sizin.
Bu terbiyesizliğini asla unutmayacağım Mihrimah. Asla.